Hadi dua edelim. Bilinmeyeni istememek için dua.
رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Rabbim, bilmediğim şeyi senden istemekten sana sığınırım. Beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen kaybedenlerden olurum.
Amin.
Amin. Baba, bu duanın anlamı nedir?
Bu duada Allah bize bilmediğiniz şeyleri benden isterken dikkatli olun der.
Bilmediğimiz şeyleri mi dedin? Hmm, ne demek bu?
Diyelim ki zengin olmak için Allah'a dua ettik. on milyon dolar istedik. O parayı bize verdi. Araba, ev aldık ama Allah'ı unuttuk. Zekat vermedik. Bu da iyi bir şey değil, değil mi?
Hmm. Aa, biliyor musun Habib bunu hiç anlamadı.
Ha? Im.
Hadi dua edelim.